Evren hakkında her halükarda tek bir tabiri caiz inşa eden, onaran olmalı ki yapan edenin gerçek tasavvurunu ilahi aklımızla hercümerç de olsa düşünebilelim. Evren hareketlidir ve ona tabiri caiz rüzgarı veren evrenin kendisi olamaz ve asla tesadüfi de olamaz. Bu sebeple o kadar muktedir ve noksansız başka bir hareket ya da başka bir tabiat yasası ya da başka bir kaplam vardır ki evreni ve içindekileri hareket ettirebiliyor. En fazla kara delikler hakkında yorum ya da tahmin yapabiliyoruz. Bilimden çok daha fazla uzak olsaydık yine aynı şekilde düşünebilirdik. Mesela 100 yıl önce edinilmiş bilgilerin o dönemlere göre halen günümüzde çok daha yavaş bir şekilde anlaşılması ya da doğrulanması yahut çok fazla yavaş gelişebilmesi biz insanoğlunun yeteneğinin, bilgisinin ve gizemlere erme noktasında merakımızın eksik oluşundandır. Ya da bütün bunlarla beraber inançlı düşünemeyip yaratıcının varlığını kabul edemeyişimiz yüzündendir belki de. Çünkü ilk hareket ettiriciyi düşünemiyoruz. Aklımızın iflas edeceği kadar evrenin büyüklüğü, genişliği ve bize göre sonsuz kaplama hakkındaki gerçeklik doğrultusunda yaratanın var olmadığını nasıl düşünebiliriz? Evren ile hareket ve hareket ettiği arasındaki mesafeyi bırak, kara deliklerin mesafenin analitiğini bile yapamıyoruz. Yapsak da yine eksik kalmaktayız. Bu sadece bir tane galaksinin içindeki yahut dışındaki kara deliğin mesela var olması hakkındaki eksik bilgiler, fikirlerdir. Zira her hareket eden hareket ettirici hesabını tahmin bile edemeyiz. Evrenin içinden çıkamıyoruz ya da evreni kare, dikdörtgen, üçgen, köşeli düşünemiyoruz. Ya da düşünsek ne olabilir ki? Hiçbir şey. Sadece tahminden ibaret olacaktır. O halde serbest düşünmek adına diyebiliriz ki bizatihi aklımız evrenin örümcek ağına benzediğinin fikrini taşımaktadır. Bu şekilde hepimizin aklı bunu onaylayabilir. Evrenin iki yuvarlak alandan oluşturulmuş ve ortası inceden her iki baş yukarılara doğru genişlediğini bariz düşünebiliriz.
Ortası da incelmiş ve ortasından gittikçe içine doğru ama incelmiş ve her iki dışına doğru gittikçe birbirinden ayrı ama hep bağımlı genişleyen olan alanından iki geniş tarafı olan yuvarlak olan başa doğru gittikçe genişleyerek mekanı kaplar. Ve örümcek ağına benzer bir şekilde düşünüp sanki bir şeye tutunma zorunluluğu taşıması hali gibidir. Mesela bir örümcek ağını herhangi bir ağaca, bitkiye yahut katı bir şeye bağlı olarak aklımıza tasavvur edelim ve evreni de o şekilde yine aklımızda tasarlayalım ki belki birazcık aklımızda hayal edebiliriz. Evrenin bütün her şeyiyle kendisinden daha büyük bir kaplama bağlı olan bir başka şeye bağlı olduğunu düşünebilirsiniz. Buna bağlı olan evrenin ortasının ince ve iki başının da var olduğunun ve gittikçe geniş olan iki başının da bir kaplama bağlı olduğunu düşünün. Bu evreni çepeçevre saran birinci büyük kaplamı düşünelim ve o halde işte o zaman birinci kat zemanın ya da birinci evreni kaplayan kaplamın da belki bu kaplam olabileceği üzerinde düşünebiliriz. Çünkü evrenin öyle düşündük ki bir şeye bağlı olduğunun zorunluluğunu çıkardık. Evrende galaksilere yahut gezegenlere kıyasla küçük cisimlerin yani yeni yıldız doğumları sanki ilk olarak bir yerlerden çıkması hiç mi bir kontrol edilmeyi aklınıza getirmiyor? Ve bunların milyonlarca yıl sonraları ise tükenip yok olmaları, evrende dağılmaları delil olarak gösterilebilir.